Evet, egzantriğin yağlama bölgesi arkadaşlar. Demek ki sizin kaliteli bildiğiniz yağlarda pek kaliteli olmuyor. Bu araca yüzde doksan dokuz nokta dokuz e, mobil kullanılıyor büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi pislik, pislik, pislik. Pislik, pislik, pislik. Çok aşırı pislik. Bu nedir? Nedir dostum, bu nedir? Burası açık. İyi ki de açmışız. Burayı açmamış olsak zincir bakımı yapacağız ama sorunlar, sorunlar, sorunlar devam edecekti. Herkese hayırlı işler değerli dostlar. Herkese kolay gelsin.